Son dönemde Katar'la yapılan anlaşmalar konulu meclis araştırması önergesi üzerine söz aldım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Şimdi varlık fonları dünyada bildiğiniz gibi varlık biriktirmek için kurulur. Bugünün kaynaklarını gelecek nesillere aktarmak için kurulur. Bizde ise elimizde olan varlıkları satmak, onları birilerine peşkeş çekmek, ayrıca bugün borç alıp gelecek nesillere borç aktarmak için kurulmuş bir varlık fonu var. Bu kadar açık. Bugüne kadar yapılan icraatlarına baktığınızda bunu görürsünüz. Burada keyfi bir kullanım alanı oluşturulmuştur. Denetimsiz bir alan oluşturulmuştur ve içindeki şirketler hızla değer kaybetmektedir. Arkadaşlar, son bir yılda varlık fonuna hazineden yapılan destek, katkı 68 milyar TL'dir. Bunu nasıl savunabilirsiniz varlık fonunun hala düzgün bir şey olduğunu? Dolayısıyla varlık fonu artık bir kara delik haline gelmiştir. Bu delik kapatılmalıdır. Şimdi burada bir de Cumhurbaşkanı'nın varlık fonunun başkanı olması kadar, yani bütün ilkelere aykırı bir şey. Cumhurbaşkanı mesela stratejik plan, varlık planının, varlık fonunun, onu Cumhurbaşkanı masanın bu tarafına geçiyor. Yönetim kurulu başkanı olarak stratejik plan hazırlıyor. Masanın öbür tarafına geçiyor, onu onaylıyor. Efendim masanın bu tarafına geçiyor, denetim raporunu imzalıyor. Masanın öbür tarafına geçiyor Cumhurbaşkanı. Bunda denetimde sorun yoktur diye imza atıyor, onay makamı. Yani böyle bir hem vesayete tabi, hem vesayet makamı, hem denetleyen makam, hem denetlenen makam. Böyle bir saçmalık dünyanın hiçbir yerinde olmaz. Bu yüzden kapatılmalıdır. Ama benim esas üzerinde durmak istediğim konu, biliyorsunuz geçen hafta bu Katar Şeyhi Emir Tamim efendim Türkiye'ye geldi ve bir dizi anlaşmalar yapıldı. Hemen bir gün sonra ise Sayın Cumhurbaşkanı bu anlaşmalara ilişkin bir kısım değerlendirmeler yaptıktan sonra benim biliyorsunuz bir çılgın projem var dedi. Kanal İstanbul dedi. Bunu dedi buraya yerli ve küresel talepler var ve proje durmadı, devam ediyor dedi. Arkadaşlar, bu Katar Emiri Türkiye'ye gelmeden bir hafta önce Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Ulaştırma Bakanı bize bir sunum yaptı. 25 sayfa şu konuşma metnini okudu. Ayrıca şu kocaman kitabı bize dağıttı. Bakın burada 2035'e ilişkin bile bir sürü proje fikri var. Şunları yapacağız, bunları yapacağız. 2035'e kadar şu kitabın içerisinde bir kelime Kanal İstanbul yok. Şu konuşma metninin içerisinde bir kelime Kanal İstanbul yok. Cumhurbaşkanı nasıl oluyorsa bu Katar Şeyhi'nin Türkiye'yi ziyaretinden sonra bu proje durmadı, devam ediyor diyor. Hemen aklımıza şu soru geliyor. Burada nasıl bir ilişki var acaba? Hani şeyde biliyoruz tabii, ailenin, Katar ailesinin Kanal İstanbul bölgesinde ciddi bir arazi aldığını da biliyoruz. Ben şu soruyu soruyorum. Katar Türkiye'yi sıkıştırıyor mu? Hatta daha ötesini soruyorum. Katar Türkiye'yi tehdit mi ediyor? Yani Ulaştırma Bakanı şu kadar koca kitabın içerisinde saatlerce konuşurken hiçbir şey, soru cevapta sonradan bir miktar söyledi, biz sıkıştırdığımız zaman niye Kanal İstanbul'dan bahsetmiyorsunuz diye. Ama
Tamamlayın sözlerinizi.
kendi orijinal sunumu ve kitabında bir kelime bile Kanal İstanbul'dan bahsetmeyen Ulaştırma Bakanı bu Katar Emiri geldikten sonra Sayın Cumhurbaşkanı böyle bir şeyden bahsediyor. Arkadaşlar, bu Katar'la ilişkilerde bir tuhaflık var. Ticaretimiz sadece 1,3 milyar dolar. Fakat parasal ilişkilerimiz olağanüstü büyük.
Bize 15 milyar dolar swap kanalı açıyor. Efendim 2,6 milyar dolar doğrudan yatırım yapıyor. Sayın Erdoğan'a uçak hediye ediyor. Katar'la olan ilişkilerin mutlak suretle bu karanlık ilişkilerin gözden geçirilmesi lazım. Bu anlamda ben bu araştırma önergesini çok önemsiyorum. Mutlak surette bunun aydınlatılması lazım. Yoksa diğer türlü başımıza çok ciddi sıkıntılar gelmesinden endişe ediyorum. Bakın bir zaman Suriye ile ilişkiler de böyleydi. Kankaydık. Suriye ile geldiğimiz durum ortada. Bu ilişkiler kurumlar üzerinden yürümeli. Bu ilişkiler diplomatik kanallar üzerinden yürümeli. Böyle al gülüm ver gülüm ilişkileri olmaz. Bu Katar'dan gelen paralar kimin paralarıdır? Bu konu mutlak surette aydınlatılması gerektiğini düşünüyorum. Bu kadar mı vicdandan yoksunsunuz? Yani aklınıza ve vicdanınıza hitap ediyorum. Arkadaşlar belgelerle konuşuyoruz. Ulaştırma Bakanı geliyor. 3 yıllık bütçe yapıyor ve koskocaman kitap getiriyor. 2035'e kadar hedeflerinden bahsediyor. Demiryolu ağları, hava yolu ağları, şunları yapacağız, bunları yapacağız. Bir tane Katar cümlesi yok burada. Ondan sonra Katar emiri geldikten sonra Sayın Cumhurbaşkanı bir anda diyor ki biz bu Katar'la bu çılgın proje durmadı, devam ediyoruz diyor. Buna başka nasıl bakabilirsiniz? Orada arazi alındığını da biliyoruz. 1,3 milyar dolar ticari ilişkiniz olan bir ülke size niye 15 milyar dolar swap limiti açar? Niye hediye, bize uçak hediye ediyor? Bütün ilişkimiz 1,3 milyar dolar. Yani bu konunun aydınlatılması gerektiğine siz inanmıyor musunuz? Sonra yani böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar bu ilişkiler karanlık ilişkilerdi. Tekrar söylüyorum. Bu ilişkilerin mutlak surette aydınlatılması gerekir. Böyle bir şey olabilir mi? Yazıktır, günahtır bu ülkeye. Yani devlet dediğin şey bu kadar büyük bir proje. Devletin bütçesinde hiç yokken bir ziyaretten sonra hemen biz bunu tekrar yapıyoruz demeyi başka nasıl açıklayabilirsiniz? Buna birisi bize bir şey söylesin. Biz bak polemik falan yapmıyoruz. Biz belgelerle, bilgilerle konuşuyoruz. Ancak hakareti kendisine şiar edinmiş bazı arkadaşlar tutup buzdan bize hakaret ediyorlar. O sözün aynısını ben size iade ediyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Tabii ben Akbaşoğlu'yla aynı düzeyde bir konuşma yapmak istemiyorum. Bir defa ben devlette 26 yıl çalıştım, şerefle çalıştım ve bunun için de size minnet duyacak falan halimiz yok. Biz devlete görevimizi yaptık ve çok başarılı bir bürokrat olduğumda her yerde söylenir, bilinir. Şimdi sizin Katar meselesini getirip getirip böyle hani hemen bir şey olduğu zaman iş Müslümanlıktır değildir. Elhamdülillah buradaki herkes sizin kadar Müslüman. Eğer öyle bir hukuk varsa, ama uluslararası ilişkiler ülkelerin menfaatleri bazında bakılır. Yok şu o şuydu o buydu diye bakılmaz. Şimdi mesela şurada size bir anlaşma, şu fotoğrafa lütfen dikkat edelim. Burada kimler anlaşıyor? Katar Petrol CEO'su Şahit Şerida El Kabi, Kıbrıs Enerji Bakanı George Lakkotrypis ve ExxonMobil Başkanı Yardımcısı Andrew Swiger 5 Nisan 2017'de Lefkoşe'de anlaşmayı imzalıyor. Sizin her şeyinizi verdiğiniz Katar bu işte arkadaşlar. Yani bundan mı rahatsız oluyorsunuz? Bunların ortaya çıkmasından mı rahatsız oluyorsunuz? Kaldı ki ben ilişkilere böyle bakmam. Bu anlaşma olabilir.
Ama şu çok açık bir şekilde ortada. Bu Katar'la olan ilişkiler çok karanlık ilişkilerdir. Bakın, bakın. Ethem Sancak, bir saniye arkadaşlar sakin olun, rahatsız olmayın. Mayıs 2014'te biliyorsunuz TMSF'den Ethem Sancak bu BMC'yi alıyor. O zamanki muammen bedel 935 milyon lirayken sadece arsalar 1,5 milyar lira ederken 751 milyon liraya alıyor. Bakın bir ay sonra bu işi yapamayacağını, finansmanının yetmeyeceğini, ondan sonra bu işin altından kalkamayacağını Sayın Cumhurbaşkanı'na gidiyor. Ondan sonra şunu ifade ediyor ki liderimiz bana ne yaparız dedi. Sizin büyük ferasetinizle Arapların onurlu bir bölümünü kendine getirttiniz. Katar'la neredeyse tek millet iki devlet haline geldik. Allah da gani gani para vermiş Katar'a. Emir de sizi kırmaz. Katar devletini ve silahlı kuvvetlerini bana ortak ederseniz bu işin altından kalkarız. Sağ olsun Sayın Emir'i aradı, o da kırmadı. BMC'nin %50'sini Katar ordusuna sattım diyor. Tamam mı arkadaşlar? Yani olay bu kadar açık ve net. Bakın.
Evet, teşekkür ederim Sayın Usta. Sayın Usta, süreniz tamamlandı. Sayın Usta, sataşmadan süreler 2 dakika. Teşekkür ediyorum.